31 Mayıs 2025 gecesi Münih'teki Allianz Arena'da gökyüzüne yükselen sadece bir kupa değildi. Paris Saint-Germain'in 5-0'lık tarihi galibiyetiyle gelen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu teknik direktör Luis Enrique için başka bir anlama geliyordu. Bu yalnızca bir futbol başarısı değil, kalbinde sonsuz bir acı taşıyan bir babanın hayatın en zor kaybına rağmen dimdik ayakta durduğunun kanıtıydı. Enrique'nin basın toplantısında söylediği şu söz gecenin anlamını değiştirdi. "Kupa umurumda değil, kızım Zana, o her zaman benimle." Bu söz kupayı kaldıran yüzlerce elin, atılan 5 golün, tribünlerde çılgına dönen binlerce taraftarın bile önüne geçti. Çünkü o an futbol bir oyunun çok daha ötesine geçti. Bir insan hikayesine dönüştü. Luis Enrique'nin kızı Zana 2019 yılında henüz 9 yaşındayken bir kemik tümörü nedeniyle hayatını kaybetmişti. O günden beri Enrique her adımında onun anısını taşıdı. Bugün sahaya çıkardığı her genç oyuncuda, oynattığı cesur futbolda, tribünlere baktığında gördüğü her çocukta bir parça Zana vardı. 19 yaşındaki Desire Doué'nin attığı iki gol Paris Saint-Germain'in sadece transfer paralarıyla değil, doğru inançla ve duyguyla da inşa edildiğini gösterdi. Eşref Hakimi'nin bitmek bilmeyen enerjisi, Kvaratskhelia'nın yaratıcılığı, Mayulu'nun oyunu domine edişi hepsi bu büyük zaferin parçalarıydı. İşte tüm bu parçaların üzerinde görünmeyen ama hissedilen bir gölge vardı. Zana'nın gölgesi. Paris Saint-Germain bu kupayı ilk kez kazanıyor olabilir ama o gece kazandıkları şey sadece bir kupa değil, inanç, dirayet ve insani bir derinlikti. Luis Enrique zaferi kutlamak için değil, kızıyla olan bağını hatırlatmak için konuştu. Kupa vitrinin en üst rafına kalkabilir ama Zana'nın adı bu takımın yüreğine kazındı.
Bu sadece bir futbol değildi. Bu bir adamın yasını sahaya döküşüydü. Bir kupadan daha fazlası, bir kız çocuğuna yazılmış, geç kalınmış bir mektuptu. Ben Potterball 4. Eğer videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma.